Merhaba arkadaşlar. Bu videoda da size kullandığım çamaşır makinesini anlatacağım biraz. Böyle yağlı ürünler falan, mesela mutfakta kullandığım bezler olsun. Yağ lekeleri üstünde olan bezlerin, ondan sonra mutfakla ilgili olan işte sofra bezi falan, ben bunları ayrı yıkıyorum. Bunlar için işte öncesinde işte leke uzmanı Cif'in ya da Costa Vanish gibi deterjanlar kullanıyorum ve Omomatik'i kullanıyorum deterjan olarak da. Ve yüksek derecede yıkıyorum ben çünkü bu makinede maalesef lekeler kolay kolay çıkmıyor. Çok uzun programlarda yıkadığınız zaman da bu sefer de çamaşırlarımın yıprandığını gördüm yani. Çok iyi böyle istediğim üstün performansı ben çamaşır makinesinde de göremedim arkadaşlar. Şimdi yıkadığımızda da yine lekelerin hani çıkmayacağını düşünüyorum. Bununla ilgili videoda atarım hatta. Size tavsiyem Beko'nun çamaşır makinesini. <laughs> Ben memnun kalmadım. 10 kilogramlık 1200 devir yeni model çamaşır makinesini ben çok beğenemedim arkadaşlar. O yüzden hani nevresim falan için iyi, çok böyle hani terlemişsindir, ter için kısa programa atıyorsun. Bu tür şeyler de güzel ama maalesef lekeli şeyleri çıkarmıyor. Çamaşırları özellikle 1200 devirde falan kesinlikle yıkamayın. Ben 1000 devire falan da düşürüyorum ama ona rağmen çok yıpratıyor. Ben dediğim gibi yani bulaşık makinesinden de çamaşır makinesinden de Beko'nun çok memnun kalmadım. Bulaşık makinesi yine iyi gerçekten. Kurutma hariç lekeleri çıkarıyor. Ama çamaşır makinesinden hiç memnun değilim. Bunu belirtmek istedim.